Canlı yayınım başladı ama şu anda hala kamera ayarlaması yapmaya çalışıyorum. Ee, hoş geldiniz hepiniz. Şu an Mudanya'dayım ve iki tane çipuram var ve e, işte bu arada herkes buna çipura, çupura iki ismi var ama ben çipura diyorum. Burada bunu diyorlar. Ee, bunu size biraz daha böyle soslu ve fırında az kokulu yapmak istiyorum. Fakat defne yaprağım yok. Şimdi bir de yanına patates yapacağım. Onları da hepsini önceden hazırladım. Şimdi gerekli öncelikle gerekli olan malzemeler. İki tane çipuramız var burada, görüyorsunuz. Taptaze. Kanları duruyordu. Ee, üç tane orta boy soğan. Biraz sirke, tuz, bir limon suyu. Şimdi e, sarımsağı bu kadar e, hazırladım ama siz e, daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Bu balığın sosunda olacak. Şimdi balığın sosunu önce şuraya bir kanlarımız akmış. Çünkü balığımız çok taze. Ve bir fırın tepsimiz var ve karabiberimiz var. Şimdi öncelikle e, balığın sosu için sarımsaklarımızı eziyoruz. Şimdi çok uzun süre böyle bekletmeye gerek var mı? Yani çok yok. Ama böyle bir yarım saat soslarsanız tabii daha iyi olur ama ben canlı yayın yaptığım için maalesef öyle uzun süreler e, soslayamadım. Yani sizin görmeniz için bu sefer yayın durdurmak zorunda kalacağım. Gördüğünüz gibi sarımsağımız burada hazır. Şimdi sarımsak çok güzel bir tat veriyor. E, balığın içine ve dışına bunu süreceğiz. Burada sarımsaklarımız çok e, geçen yılın sarımsağı herhalde. Çok beklemiş. Böyle istediğim gibi sarımsak değil. Ama yapacak bir şey yok. Normalde kendi evimdeyim şu anda. Burada tabii eksiklerimiz var. Bu arada girişi Danla Bilic gibi yaptım. Hello diye. <laughs> Ha, şu an Mudanya'dayız. Mudanya'da olanlar bilir. Balık burada genelde dışarıda yenir ama evde de yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sarımsağımıza zeytinyağımızı ekliyoruz. Ekledik. Ben fırça kullanacağım. Elinizle de yapabilirsiniz. Şimdi önce bir, bir sarımsağı iyice bir marine edelim şöyle. Daha sonra tuzunu da ekleyeceğiz. Şimdi esmer şeker gerekiyordu ama esmer şekerimiz yok. Yani varsa bile ben bulamadım. Ee, artık affedin. Şimdi tuz. Tuz istediğimiz kadar, ben bir çay deniz tuzu kullanıyoruz bu arada. Mümkün olduğu kadar deniz tuzu iki çay kaşığı kadar koydum.
E, limonun biraz suyu azdı. Ben bir limon suyu yaptım ama siz bunu yarım limon da yapabilirsiniz. İki balık için yeterli olabilir. Biraz karabiber öğütüyorum. Karabiberi tane kullanıyorum. Ee, şöyle. Evet. Çok fazla gerek yok. Şimdi burada fırınımda iki tane aynı anda pişireceğim. Normalde fırınım normal bir turbo fırın. Fakat şimdi sirkeyi de e, bir tatlı kaşığı kadar. Yani şimdi e, şöyle baktığınızda her şeyi göz kararı koyuyorum. Ama yine de ortalama ölçekleri size verebilirim. Evet, şöyle. Şimdi bir tek şekerini ekleyeceğim. Şimdi şekerimizi de şöyle şeker ekledik, bu kadar. Çok değil. Şimdi ne koyduk içine? Zeytinyağı, sarımsak, karabiber, e, limon suyu, çok az sirke, şeker ve tuz koyduk. Şimdi siz buna farklı baharatlar ekleyebilirsiniz. Fesleğen güzel gidiyor. Yani bir pesto sosla çok da güzel yapılabilir. Her türlü balığa yaparsınız. Özellikle somona çok güzel oluyor. Şu an yaptığım bildiğiniz klasik çipura. Evet, güzelce karıştı arkadaşlar. <clears throat> Gördüm. Bu arada bir şey yazıyorsanız göremiyorum. Ee, aynı anda okuyamıyorum. Aldık. Şöyle bir sosumuza yatır. Bu arada balığımıza <clears throat> daha iyi pişebilmesi için çizik atıyoruz. <clears throat> Bu arada karantinamız nasıl geçiyor? Vallahi bizim hem oruç hem karantina. Evet, biraz yorucu günler aslında düşününce. Şimdi ben üç tane attım ama şöyle bir tane daha atalım, dört olsun. İyice sosunu almasını da istiyorum içi için. Şöyle gördünüz, dört tane attım. Bu tarafına da atalım. Evet, şöyle. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben balığı yaparken yanına patates falan aynı yerde pişmesinden hoşlanmıyorum. Yani e, balığın yağının e, ona bir şekilde e, karışmasından çok hoşlanmıyorum. O yüzden patatesi ayrı bir şeyde yapacağız. Onu da hazırladım. Şimdi balığımızın biri burada. Şimdi biz yavaş yavaş tepsimizi alalım.
Şöyle görüyorsunuz. Evet. Şimdi tepsimize önce soğanlarımızı halka halka seriyoruz. Şimdi iki tane balığımız olduğu için şöyle yaparsak daha uygun olacak. Yani tam balıkları yatırabileceğim olsun. Evet. Şöyle. Bu arada oruçlu olanların canı da istemiştir, farkındayım. Arkadaşlar her yerde bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki büyük illerde oturmayanlar evet biraz zorlanabilirsiniz bulmakta. Canınızı hissetmek istemezdim ama kesinlikle bunları da yapmayı öğrenmelisiniz. Tarifleri, bu sırları bilmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir içlerinden biraz alacağım. Balığın içine koyacağım onları. Şurada biraz ayırdım halka halka ama hani tat vermesi açısından. Şimdi balığımızın iki tarafı bu şekilde şöyle her yerini yağladık. Şimdi bu arada sosumuz çok oldu. Sosumuzun çok olması sizi düşündürmesin. Yani şimdi sosumuzdan buradaki soğanlara da süreceğim. Ee, önce şöyle, evet, muhteşem bir koku var. Ee, şöyle devam ediyorum. Ramazan'ın bitmesine az kaldı. Bu hafta sonu bir karantinadaydık. Artık e, karantina günleri hani çalışmayla ilgili, işte öğretmenim ben bu arada, bilen birçok arkadaş biliyordur zaten. E, çalışmayla ilgili hep böyle yakınırdım. Ama insan çalışması gerekiyormuş. Çok fazla karantinada kaldıktan sonra bunu anladım. Evet, şöyle. Yani bir, bir tekrar üstüne dökeceğim ama yine de önceden bir şey yapmak istedim. Şu an gördüğünüz gibi evet, balığımız balığımızın şöyle koyuyoruz. Evet. Şimdi diğer balığımızı alıyoruz. Birazcık kamerayı çevireyim. Şöyle size. Diğer balığımızı da burada sosluyoruz. Önce kesiyoruz. Önce kesiyorduk. Şöyle çizik atıyoruz. Daha güzel pişmesi için. Fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlayacağız. kırk dakika kadar sürecek. Bu arada servisini de hazırlamış olur, oluruz diye düşünüyorum. Bir taraftan da şöyle Evet. Balığımızı kestik. Şimdi şöyle güzelce sosladığım balığımı içinde sosluyoruz. Yani elinizle de yapabilirsiniz ama ben hani burada şey kullandım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle iki balığımız. Evet. Bu şekilde balıklarımızı yatırdık. Şimdi evet, şöyle iç kısımlarına açıyoruz ve soğanları ekliyoruz. Tamamen lezzet için yapıyoruz bunu. Çiğ soğan ya da böyle pişmiş soğandan hoşlanmayanlar için çok mantıklı değil. Hani ama e, çok güzel bir lezzeti olacak. Şimdi bununla birlikte sarımsak da gireceği için içine. Şimdi sostan da ekleyeceğim içine. Daha da güzel olacak. Bu arada sıcak. Şu an Türkiye'nin her yeri çok sıcak zaten. Birden bir havalar sıcakladı. Evet. Şimdi bir kaşık alalım. Sosumuzdan içine şöyle. Aslında bu balık dolma gibi oldu. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi son işlemler. Şöyle size doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi balığımız tamamen şöyle hop kalan kalan sosumuzu da döktük. Şimdi bunlar üzerinde böyle yandığında çok güzel bir lezzet verecek damakta. Ee, karabiberin e, bir tadı olacak. Ee, şimdi gördüğünüz gibi bu tamam. Şimdi patateslerimize sıra geliyor. Burada fırınımı açıyorum. seksen dereceye. Şimdi patatesleri anne usulü yaptım. Gördüğünüz gibi hemen bir süzelim. Anne usulü candır. Bir sürü kesme tahtası alıyoruz. Suda beklettim kararmamaları için. İyice suyunu süzdürelim. Bir sürü farklı patates sosları var ama şimdi balıkta biraz e, tat olduğu için çok, çok sos eklemiyoruz. Şimdi biraz Tuz katıyorum. Evet. Tuzumuzu ekledik. Yağlı kağıtlı borcam burada. Şimdi zeytinyağımızı ekliyoruz. Bu arada her şeyde zeytinyağı kullanıyorum. Ee, kızartmalarda zeytinyağı kullanıyorum. Hem sağlıklı. Şöyle bir karıştırıyoruz. Evet. Bugünkü menümüz fırında çupura ve yanına patates. Burada dünden kalan bulgur var. Ve yanına muhteşem bir roka salatası yapacağım. Domatesli, sarımsaklı bir roka salatası. Mümkün olduğu kadar yayıyoruz. Ama üst üste gelmeleri de daha kızarmalarını çok etkilemeyecek. Hepsi yağlandı, tuzlandı. Bir sıkıntımız yok. Şöyle. Arkadaşlar yağlı kağıt kullanın mümkün olduğu kadar. Tavalarınız, tencereleriniz, tepsileriniz tertemiz olsun. Tavsiye ederim. Kullanmayanlar varsa hala, annem örneği, annem hala pide yaparken, börek yaparken kullanmıyor. Ve o e, tepsileri yıkamak bir ölüm gibi. Evet, şöyle biraz daha kalan suyundan da koyalım. Muhteşem olacak arkadaşlar. Şimdi fırınımızı yüz seksen derece, hatta iki yüz derece alalım. iki yüz derecede fanlı, evet, beş dakika ısındıktan sonra şu an patates görüyorsunuz. Şöyle. Hatta ben telefonu alayım. Evet. Şimdi canlı yayın olmasaydı aslında şey yapacaktım. Ee, sonrasında bence şu an gördüğünüz patateslerimiz ve burada gördüğünüz balıklarımız, soslu balıklarımız karamelize olacak soğanlarıyla birlikte. Evet. Şimdi fırınımızın ortasına balığımızı alıyoruz. En alta da patatesleri koyuyoruz. Fanlı kullandığım sıkıntı bu şekilde pişiriyorum. Hatta kalmış ekmekleri de biz bu şekilde pişiriyoruz. Size bir püf nokta. Bir şey pişirirken hemen alt tarafına kızartmak istediğiniz şey koyabilirsiniz. Hoşça kalın.